Bütün de burada.
Evet arkadaşlar, biz bugün sürpriz yumurta açıyoruz. Hem de dev sürpriz yumurta açıyoruz, değil mi Ayşe?
Aç.
Sen açacaksın.
Açmıyorum.
Ne demek açamıyorum? Öğrenmişsindir sen artık, açabilirsin onu, hadi. Aç bakalım. Bakalım yumurtamızı inceleyelim mi? Aa, yumurtamızın üstünde ne kadar güzel atçıklar var. Küçük kanatlı unicornlar var. Evet, iki tane de Play-Doh oyun hamurumuz var, değil mi?
Bu. Evet.
Onlarla da oynayacağız. Ama önce sürpriz yumurtamızı açalım. Bu yumurtanın içinden bakalım ne çıkacak. Tamam, açalım bakalım. Biraz zorlanacağız ama açacağız. Biz bunu başarabiliriz, değil mi Ayşecik?
Bakalım Ayşe. Çek.
Evet. Ve poşetini açtık.
Onu ben arıyorum.
Tamam, onu sen aç. Açabilecek misin?
Evet yaptım.
Hadi bakalım. Artık öğrendin sen bu işleri. Bu kaçıncı sürpriz yumurta? Çok mu ağır? Hii, acaba içinde ne var? Umarım güzel şeyler vardır içinde. Açalım bakalım. Ve içinden neler çıktı? Tek tek bakalım ama, tamam mı? Bak arkadaşlar da görsün. Bu neymiş?
Ben de tamam.
Bakalım bu neymiş? Bak üzerinde küçük arabalar var. Önce bunu açalım mı? Önce bunu açalım. Hadi aç bakalım.
Bir de burada.
Evet, açalım onu. Bakalım onun içinden ne çıkacak. Vay, çok güzel. Bakabilir miyim? Bir ben bakayım, arkadaşlara da gösterelim. Bir bakalım. Oo, çok. Oo, uçtu gitti. Arkadaşlar çok güzel bir araba çıktı içinden. Bakın nasıl gidiyor şimdi.
Badi, badi.
Uçtu gitti, gördünüz mü?
Badi, badi.
Harika. Evet, şimdi ne çıkmış içinden başka?
Badi, badi.
Bir tane çilek çıkmış, yapışkan. Bunu dolabımıza yapıştırabiliriz.
Aa!
Bir tane motosiklet yapışkanı çıkmış.
Bu mu? Bebop, bebop.
Bir tane yapboz çıkmış.
Bebop, bebop.
O ne Ayşe bakalım? Evet, bir tane de top şeker çıkmış.
Aa, aynıymış, aynıymış.
Ayşe bakar mısın? Bir sürü oyun hamurumuz oldu.
Aynıymış.
Bakın rengarenk pastel boyalarımız çıkmış ama bir tanesi kırıkmış. Ama olsun, bizim bir sürü boya kalemimiz var. Bak ucu buradaymış. Gördün mü? O kırık çıkmış.
Bu
Onun içinde kırılmış o. Bakabilir miyim onu da? Kaç tane oyun hamurumuz var? 3 tane. Bak onlar da Play-Doh'ymuş.
burada.
Evet. 3 tane de Hamur için kalıplarımız. Evet arkadaşlar. Yumurtamızdan çıkanlar bunlar. Ama bence en güzeli araba. Ben arabayı çok beğendim çünkü gerçekten kaliteli bir şey. Gidiyor.
Açayım.
Oo, nereye gitti gördün mü Ayşe? Bir daha yapalım mı? Arabamız çok güzel gidiyor. Arabamız uçuyor resmen. Sen ne yapıyorsun Ayşe?
Anlamadım.
Yapbozları mı yapıyorsun? Tamam, birazdan seninle onları yapacağız, tamam mı? Oyun hamurlarını açalım mı? Hadi bakalım.
At.
Sen açacaksın.
Bu sana.
Düşmüş mü kızım o? O kırılmış galiba yumurtanın içinde ama masayı boyuyorsun sen. Bak ne güzel içinden boyama kitabı çıkmış. Onu boyayabiliriz. İçinde bak çok güzel bulmacalar var. Bu da yumurtamızdan çıktı. Bu ne? Balık. Bu ne Ayşe?
Bana.
Elma. Bak şimdi ben ne yaptım Ayşe, sen gördün mü? Yumurtamızdan çıkan yapışkanları, stickerları yumurtamızın üzerine yapıştırdım. Çünkü yumurtamız çok güzel, değil mi?
Bir aç, bir aç, bir aç.
Daha da güzel oldu böyle. Ama biz bunu kumbara olarak da kullanabiliyoruz. Bakın burada bir tane deliği var.
Bir aç, bir aç.
Bunun içine bozuk paralarımızı biriktirebiliriz.
Onu diyorum, onu diyorum.
Ne kızım, ne yaptın bakalım sen?
Onu diyorum.
Açma ama onu.
Onu diyorum.
Ama kırılmış değil mi o? İçinden kırık çıktı. Bak burada turuncu kalemimiz de var. Sen boyamışsın zaten.
Anne bu.
Ah düştü.
Bozulmuş.
Gördün mü? Pembe kalem.
Onu bozulmuş, bozulmuş.
Evet, o bozulmuş Ayşecik. Hadi bakalım. Şimdi videomuzu kapatalım.
Bozuluyor bu.
Hadi arkadaşlara güle güle diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Doesn't not be.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Not be adını.